O zaman bir handcam'li Naruto çekeyim ya. Redux T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun sürenin ardından Naruto artı ilk defa yaptığım bir şey handcam. Ne düşünüyorsun bunun hakkında Fako?
E beni.
Ama sonunda bu gelmiş. Ranked'dayım. Çok fazla konuşamıyorum. Herkes uyuyor. Nasıl tutmuyor ya? Bunun tuşları unutmuşum lan. Hay amına koyayım. Niye vuramıyorum oğlum ben? Hı. Bak bana vurma. Dur bir elim ısınsın. Zaten ben daha bota vuramıyorum şu anda. Bak. Lan. Lan skill'lerim hangi ara bitti benim? Az önce gelmişti. Karşıma ne alayım? Sal bari. Sal beni, rahat bırak. Nereye attım lan ben onu? Tamam öldür hadi. Öldür de rahatla. Öldürün de rahatlayın. Herkes bana dalıyor bak. Yine yine her seferinde şu oluyor. Yine ortalık ana baba gibi oldu. Gel lan buraya. Oğlum benim skill'lerim. Çık şuradan. Ananın kaşları gara. Gel buraya. Ya lan iki kişi niye bana dalıyorsunuz? İki kişi niye bana dalıyorsunuz? Gel de buna şimdi sövme ya. Adam iki kişi bana dalıyor. Ne oluyor lan orada on kişi? Dayı bir dur, daha yeni attım skill zaten. Ne ya an. Hayır.
Dayı sana saldırmak istiyorum ya. Saldırabilir miyim? Öl lan artık. Heh, direkt ikinci oldum. Yine benim. Hop bunu da aldım hemen. Same'ye niye vuramıyorum? Neredesin lan? Ultiyi aldım seni. Ultiyi aldım seni. Senin ananı avradına kayarım. Ultiyi attıktan sonra bana sen şeye attın. Ananı avradına kayarım senin. Ya ultimi geri ver ya da kilimi ver. Senin ben... Dur lan. Allah'ım yarabbim botla işbirliği yaptı yine ya. <laughs> Hayatsız gibi oynamış zaten oyunu da. Tamam yine ne konuşuyorum lan? Hamsi. Hayır. Hayır kalk hadi. Heh, tamam. Oha abi dur lan. Tamam. O uzaklaştıysa oradan. Öldük yine. Neyse beşincilikten ikin, ikinciliğe yine iyi.
こんなものか。
Isınmalık iyi, iyi el oldu ya. Kaç aydır oynamıyordum Naruto'yu. Telefonu şuradan çekeyim de. Level atladık hadi geç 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 geç.
En fazla Silver iki oldum. Gold olacaktım. Hatta şu anda direkt Bronze dört oldum zaten. Rank atlamak çok basit. Çok basit de ben bir tek bu modu seviyorum. Umarım bir maç daha bulur. O esnada ben de şöyle dolanayım. Hı, buldu. Birkaç tane kanal video boş kalmasın diye Forza videosu attım. Çok izlenmedi. Çok şey olmadı. Hatta bir abone düştü. Niye bilmiyorum. Millet destek olmak yerine daha çok köstek oluyor. O yüzden ben de dedim bari hani farklı bir şeyler yapayım. Bir video video çekeyim, bir şeyler yapayım. Dedim ilk dedim acaba kamerayla mı çeksem? Sonra tam kamerayı ayarlarken böyle baktım. Çok güzel, hani açısı çok güzel oluyor klavyeye. Dedim öyle bir değişiklik olsun, handcam yapayım. Hani ekstra bir şey yapacağımdan dolayı değil. Hani öyle eğlence olsun, farklılık olsun dedim. Bir dahakine belki kamera açarım. Yani direkt şey facecam yüzümü gösteririm direkt. Belki bir dahakine. Dediğim gibi şu an çok şey konuşuyorum. Çünkü herkes uyuyor. Büyük ihtimal Fako da uyudu.
Sus lan it!
Uyumadın mı sen daha?
Uyumak üzereyim.
Ha, yine kısama geldi. Bu ne lan? Ben şu botları her şey bu ne? Puan kasmış şunlardan. Bak. Ya bot da geldi. Bot da gelip bana şey yapıyor ya, sallıyor ya şimdi. Ops. Sen gel bakayım buraya. Oy. Sen ne konuşuyorsun be abla? İyi var bu buna kaşın lan. Ben ne yapıyorsun dayı?
Tamam. Bu maç şu an Uy. Lan. Lan har <laughs> oyun. Oh. Lan artık sen bir git şuradan. Tamam mı? Sen de şöyle bir yat. Sen de şöyle bir yat. Var mı daha? Sen de şöyle öyle mi yatacaksın? Sen nasıl yatmak istiyorsun? Ananın bana vurdu. Sakura'ya vuracak sandım ben. Sen nasıl bana vurursun? Bak. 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 Lan ikiye basamadım. Ne yaptı o? Şey mi açtı? Allah'tan böyle bir oyun yapmışlar ya. Naruto'yu çok seven biri olaraktan. Lan oğlum skill'i önceden bastım ben. Sen gel lan buraya. Nereye gidiyor benim karakter? Bak gittim yine nereye attım. Ya yine geldim bana şimdi. Yine skill'ine kafa atmış. Hey, siktir git. Gerizekalı sen. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? O kim? O kim? Oyuna başka biri mi eklendi? Sen ne yapıyorsun? Bu oyunda mıydı oğlum? Böyle biri mi? Ekstra birini mi getirdiniz? Neyse ultim var. Allah'tan ultimi kullanmadım.
Aha. Ne? Ne yaptın? Oh. Sen de konuşuyorsun yine. Hamsi. Hamsi koydum tamamıyla da başladı oynama. Sen az önce bak at. Seme. Bak. Hariba yani. Adam beni öldürüp de birinci yaptı ya lan. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. Bence bu video yeterli olmuştur. Bu sıralar biraz yoğundum. Eğer şey olursa yine müsait olursam hani yine öyle bir yoğunluk olmazsa önümde okuldur. Şimdi staj staj bulmam gerekiyor okulla ilgili. Eğer o tarz sıkıntılarım olmazsa her şey çözülecek. Daha fazla video, daha fazla aktif olacağım. Şu anlık idare edin işte Forza Morza öyle sessiz messiz işte müzikli falan videolar atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Daha çok LoL'ü de handcam'li çekebilirim bu arada istiyorsanız ya da facecam'li de olur yani like atıp ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Destek yani destek atarsanız çok iyi olur benim için, ihtiyacım var. Neyse abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.